Herkese merhaba, ben Profesör Doktor Taner Usta. Pelvik konjesyon sendromu ile endometrioz bazen birbirlerine karıştırılır. Pelvik konjesyon sendromu leğen kemiğinin içindeki varisler, yani damar genişlemeleri. Bunlar toplar damarlar, aynı bacak varisleri gibi orada genişleyerek etrafa bası yapıyor. Burada tipik pratik birkaç nokta var. Eğer bunları göz önünde bulundurursak hangi tarafa doğru tanıyla ilgili ilerleyeceğimiz göz önünde bulundurulabilir. Bir, eğer hasta sabahları ağrısı az, akşama doğru artıyor ise, çok uzun süre ayakta kaldı, ıkındı, bu tür durumlarda pelvik konjesyon sendromu çok akla gelmeli. Adet dönemlerinde maalesef her ikisinde de ağrı artıyor ama endometrioz daha şiddetli artar. Dışkılama sırasında, idrar yaparken, birliktelik sırasında endometriozda ağrılar artar. Tipik olarak ultrason bulguları vardır endometriozda, hem yumurtalık hem komşu organlarda. Pelvik konjesyon sendromunda da ultrasonda özellikle leğen kemiğinin sol yan kısmını daha fazla tutar ve varisleri sol yan kısmında daha fazla yapar. Rahmin kenarı ve yumurtalıkların kenarında varisleri görürüz. O genişlemiş damar genişlemeleri etrafa bası yapar ve daha sonrasında da eğer biz pelvik konjesyon sendromundan şüphelendiysek bu venlerin sadece aşağıda değil böbreğe kadar olan kısımda var mı yok mu, genişlemiş mi diye ayırt etmek isteriz ve altın standart tanısını e, magnetik rezonans görüntüleme ile ortaya koyarız. Bu konudaki bir deneyimli radyoloji merkezi çok güzel filmlerini çekiyor ve tanısını koyuyoruz. Tedavisi her iki hastalığın tamamen farklı. Endometriozun tedavisi tamamen farklı. Pelvik konjesyon sendromu tedavisinde ise bu çok genişlemiş damarları gördüğümüzde o damarların tıkanarak bir girişimsel radyolog ve bazen de bu konularda tecrübeli, eğitimli kalp damar cerrahisi tarafından rahatlıkla tedavi edilebiliyor. Günübirlik bir tedavi şeklinde yapılıp hasta taburcu edilebiliyor.